Ne demek şimdi bu?
Evet, bir şeyler hissediyorum ama Seda'ya karşı değil. Hani Okan'a para verdiğim günü hatırlıyor musun? Şuramda bir şey hissediyorum demiştim. Sen de halk arasında vicdan diyoruz biz buna demiştin. Öyle bir şey ama ben bu hissi istemiyorum. Olmaz. Hissedemem, hissetmemeliyim. O yüzden gittim Seda'yı ayarttım. Ne oldu? Daha kötü oldu. Çünkü şimdi...
Tamam ya. Bırak şifreli konuşmayı. Anladık. Aşık oldun. Bu da seni fena halde korkuttuğu için gittin Seda ile yattın, bu mu?
Evet, aşık oldum anasını satayım. Ve kendime aşık olduğum kadını aldatmış gibi hissediyorum. Bu da daha kötü hissetmeme sebep oluyor. Anlaşıldı mı şimdi?
Anlaşıldı. Kim bu?
Kim kim?
Kime aşık oldun?
Belki son defa, belki yıllardan sonra sırlar içimde. Korkarım anlatmaya, aşk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.